Herkese merhabalar. Ee, Hokkabaz Erbil Şubesi e, Irak bölgesinde e, çatı yalıtımı ile alakalı problemimiz vardı. Isı sistemi ile alakalı. Çok fazla ısı alıyorduk iki seneden beri. iki senedir açık dükkanımız. Ee, Maytek, e, Maytek boya yalıtım sistemleri geldi ve e, bir uygulama yaptılar bize. İki gün sürdü. Şimdi de onun testini yapacağız. Buyurun birlikte bakalım. Şimdi ölçümü şöyle yapacağız. Biz bu bölgeyi bu bölgeyi hiç boyatmadık. Yani boya uygulamadık. Ee, Maytek'in hiçbir uygulamasını buraya uygulamadık. Burası demir yüzey. Şu anda altmış derece. Şu anda altmış derece görüyorsunuz burada. Şimdi bir de bu buraya uygulayacağız. Aynı şekilde uygulama yapılan alanı da uygulayacağız. Bakıyoruz. kırk altı derece. Zaten zaten şöyle de bir fark oluyor. Buraya dokunabiliyorsunuz. Çok uzun süre çok uzun süre dokunabiliyorsunuz buraya.
Bir
Aynı şekilde aynı bu yüzeye dokunamıyorsunuz. Evet.
dokunamıyorsunuz.
Yani ee, daha şu anda Haziran ayına bile girmedik. Önümüzdeki aylarda biz geçen sene alttan ölçtüğümüz zaman Temmuz ayında yetmiş sekiz dereceleri görüyorduk. Bu sene göreceğiz ama hani şu performans bana yeterli gelecek gibi görüyor. Teşekkür ederim.